Şurada kafa tasları vesaire var. O zamanlardan kalma galiba. Şu arkada toprağı hala gömülü. Herkese harika bir videodan selamlar dostlar. Bu hafta sizleri Peru'nun gizemli ve muazzam bir noktasına götürüyorum. Rupak. Burası Ant Dağları'nın arasında kaybolmuş, Lima'nın Machu Picchu'su olarak bilinen antik bir şehir. Tabii benim için oraya ulaşmak çok kolay olmayacak. Zorlu bir yolculuk beni bekliyor. Ama inanın bu zorluğa da fazlasıyla değecek bir yer. Videolarıma da çok büyük bir emek harcıyorum. Zor şartlarda çekiyorum. Eğer bana da bu yolculukta destek olmak isterseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten bu ufak detaylar benim için çok çok önemli. Sizlerin de destekleri bana çok büyük bir moral, motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Eğer hazırsanız keşfe çıkalım. Otobüsleri bineceğimiz yere geldim. Servisler şuradan kalkıyor. Burası da Peru'nun Kültür Bakanlığı'nın olduğu bina. Şurası da Ulusal Tiyatro Merkez Alanı. Zaten Lima'daki çoğu turda buradan kalkıyor burası. Ulaşım oldukça kolay ve güvenli bir bölge. Benim için de çok çok iyi oldu. Bu sene de Lima'ya bayağı sert bir kış geldi. Hava çok soğuk. Kahvaltı yapmak için Huaral'da durduk. Peru'da da kahvaltı kültürü böyle bir şey işte. Ekmek arası sandviç vesaire yapıyorlar. Kendime şöyle ekmek arası avokado aldım. Gerçekten Peru'daki avokadolar lezzeti tadı harika. Bir de şöyle içecek aldım. İsmi Muñeca diye geçiyor. Sıcak çay gibi düşebilirsiniz. Peru'da bayağı meşhur. Avokadonun fiyatı bir buçuk soles. İçeceğin fiyatı da iki soles. Pampas isimli köye ulaştık. Zaten araçla da en son ulaşabileceğimiz nokta burası. Buradan da üç dört saatlik bir yürüme mesafesiyle Rupak'a ulaşacağız. Şimdi öğle yemeği vesaire yiyeceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız. Haritalara baktığımda bugün yağmurlu gösteriyordu ama hava gayet bayağı güzel ve sıcak. Umarım akşam da öyle olur, yarın da öyle olur. Biliyorsunuz buraya gelmeden önce Lima bayağı soğuktu. Gerçi burası da Lima'ya bağlı ama sanki ayrı bir yermiş gibi. Bayağı iyi ve güzel. Yani zaten burada da yaşayan insanlar var. Yürüyüşe başladık. Fakat hava bayağı sıcak. Yükseğe çıktıkça da nefes almak zor oluyor. Şimdi yolumuzun üstünde bir şelale vardı. Oraya geldik. Catarata Huari diye geçiyor. Bayağı güzel. üç bin altı yüz metre yüksekliğe doğru çıkıyoruz. Siz de görüyorsunuz yani. Bayağı nefesim kesildi. Suyun sıcaklığına bakalım. O bayağı soğuk. Güzel. Neyse. Devam edelim. Yürüyeceğimiz daha bir yol var. Şu manzara da bayağı iyi. Yürümeye devam ediyorum. Fakat bayağı zorlamaya başladı. Hava oldukça bayağı sıcak, yani öyle böyle değil.
Zaten şu geldiğimiz yeri de görüyorsunuz. Şurası Pampas'ta, şu aşağıda La Florida uçurumun kenarında yürüyoruz resmen. Ve daha da yukarı çıkıyoruz. Sırtımda da çadır, uyku tulumu var. Eşek kiralamadım yani. Ama dediğim gibi nefesim daraldı. Bu kadar zor olacağını beklemiyordum gerçekten. Ortam güzel ama bayağı zorlayıcı. En iyisi kamp yapacağımız yere gittiğimizde tekrar kamerayı açarım. Çünkü hem konuşmak hem de yürümek zor oluyor. Şu karşıda gördüğünüz Rupak Arkeolojik Alanı sanırım yaklaştık gibi bir şey. Binaları da görüyorsunuz zaten. O zamandan bu zamana bayağı sağlam kalmış ama çok dik yamaç yapmışlar. Kayaların üstüne nasıl yaptılar, nasıl becerdiler gerçekten enteresan. Sonunda Rupak'a geldik. Tam şu karşıdaki köyden gelmiştik. Tam iki, iki buçuk saat yaklaşık sürdü oraya gelmek. Ama sanki ömrümden ömür gitti. Yani daha önce Marcos'a gittim. At dağlarına çıktım. beş bin iki yüz metre yüksekliğe çıktım. Ama burası bambaşka. Gerçekten insanı öldürüyor. Ama neyse ki şansıma yolda eşek sürüsüne denk geldim ki bütün eşyamı, çadır, sırt çantamı vesaire eşeğe emanet ettim. O yönden iyi oldu. Eşeğe de elli soles ücret ödedim. Parası vesaire umurumda değildi zaten. Yürüyemedim artık. Şu karşıda da Rupak Arkeolojik Alanı. Zaten yarın da orayı keşfetmeye gideriz. Bugün hiç halim yok. Şu arka tarafta da banyo vesaire bulunuyor. Şu karşıda bizim kamp alanı var. Bayağı güzel ve iyi yer yani burası. Zorlu olsa da değdi buna. Bayağı susadım. Başımda dönüyor zaten. Keşke koko yaprağı alsaydım. İyi olabilirdi yani, koko yaprağı biraz baş ağrısını hafifletirdi. Unuttum onu. Çadırlarımızı kurduk. Biraz da dinleniyorum. Hem midem bulanıyor hem de başım dönüyor. Gerçekten bayağı zorlu bir yolculuktu. üç bin altı yüz metre yüksekliğe çıktık. Bayağı da yüksekteyiz yani. Manzaramıza bu.
Tek sorun biraz güneşli olması. Zaten akşam üstüne yaklaşıyor. Güneş batınca daha da iyi olur. Kuş bakışı bakabileceğimiz yere geldik. Şurada da gün batımı var. Gerçekten bayağı etkileyici. Bulutlar da çökmeye başladı. Son anda yetiştik. Bu manzarayı görmek bayağı iyi oldu. Tabii bayağı yüksekteyiz. Şu arkamızda yine arkeolojik yapı. Gün batımı da battı gerçekten. Şu an manzara oldukça bayağı iyi. Gittikçe de rengi değişiyor. Yukarıda Ay Dede var. Günün sonuna geldik. Ateş vesaire yaktık, biraz oturduk, dinlendik, sohbet ettik. Gayet güzeldi. Şimdi çadıra geldim. Şöyle bir uyku tulumum var. Bir de gece lambam var. Gayet güzel işe yarıyor yani. Üstünde de zaten bayağı kalın kalın giydim. Altımda da termal içlik var. Dışarısı bayağı soğuk yani. Umarım gece üşümeyiz. Dışarıda harika yıldız gösterisi, yani yıldızlar vesaire var. Keşke size gösterebilseydim fakat kameranın gece çekimi çok çok berbat. Bu yüzden gösteremiyorum. Herkese ikinci günden selamlar dostlar. Şimdi sabah kalktık. Çadırı vesaire toparladık. Bir kahvaltı vesaire yapıp daha sonra şu karşıdaki arkeolojik alana gideceğiz. Gerçekten gece bayağı soğuktu yani bu hayatımda ikinci kez kamp yapışımdı. İlki Markazi'di. İkincisi de burası da. Yani fena değildi. Soğuk dışında her şey güzeldi. Arkeolojik alanı keşfetmeye başladık. Sanırım bu bulunduğum yer mezarlık tarzı gibi bir şey. Nereden anladınız dersen şurada kafa tasları vesaire var. Şurada da var, bayağı gö- gözüküyor yani. O zamandan kalan insan kemikleri. Bayağı enteresan. Şurada bayağı bir kemik vesaire bulunuyor. Bu taşlar da bayağı eski ve antik. Şurada da kemik kalıntıları var. Yine insan kemik kalıntıları devam ediyor. Kafa tasları vesaire de var. Burası da antik at medeniyetlerine kadar dayandığı söyleniyor yani. İnternette okuduğuma göre Los Atavillos diye kültürüne aitti sanırım. Yine aşağı yazarım yanlış söylediysem. Değişik yapıya geldik. Sanırım depo gibi bir yer. Taşları görüyorsunuz, bayağı sağlam. Sanırım o dönemde kayalıklardan çıkarmışlar.
Bayağı enteresan. Şurada da o zamanında kullanan değirmen var, öğütücü. Şurada bayağı bir sağlam yapı var. İki katlı. Şu tam karşıda bir kat var. Burası da bir ayrı kat. Sanırım burası yaşadıkları bir ev gibi bir şey. Farklı bir yapı buldum. Bayağı da sağlam. İçeri şöyle girelim. Size de göstereyim. Hatta bayağı da girdik yani. Şu arkadan da yine bir çıkışı var. Bayağı enteresan tabii. O zamanlar ne için kullanıyorlar bilmiyoruz. Burada da mezarlar, evler, kuleler vesaire bulunuyor. Çok ilginç gerçekten. O kadar yıl boyunca telefon yok, internet yok, elektriğin bile dahi olmadığı zamanlarda insanlar burada yaşamışlar. Gerçi şu anda hala telefon çekmiyor yani iki gün, iki günsüz, internetsiz kafa dinledik. Bayağı da iyi oldu. Bayağı da enteresan çiçekler, ağaçlar vesaire bulunuyor. Yıkılmasın diye sağlamlaştırma yapmışlar tahtalarla. Şurası galiba çeşme gibi bir yer olması lazım. Bakın burada yine farklı bir yapı bulunuyor. Arkaya doğru da gidiyor yani. Arkası bayağı büyük. Burası giriş alanı. Tabii karanlık olduğu için gözükmüyor. Yukarıda yine yıkılmış binalar bulunuyor. Sanırım burası da ateş yaktıkları gibi bir yer olması lazım. Küçük yer. Meydan gibi bir yer diyeceğim. Tam anlamadım yani, değişik bir yer. Şurada farklı bir sembolik yer, bir şey var. Burada da yine insan kalıntıları bulunuyor. Bayağı ürpertici. Asıl buraya gece gelip çekim yapmak daha iyi olur gibi. Gruptan ayrıldım. Tek başıma geziyorum. En iyisi de böyle oldu zaten. Fakat bayağı yorucu. Ama burada değişik bir ağacın kokusu var. Bayağı hoşuma gitti. Sanırım şu. Tam çözemedim. Her neyse yine burada farklı bir yapılar bulunuyor. Şu arkada tünel gibi bir şey var ama tam çözemedim. Buraya da gidiş yok. Yollar vesaire kapanmış. Yani yürüdüğüm yollarda Bayağı tehlikeli. Dikkat etmekte fayda var. Bakın burada da yine bir ev gibi bir şey varmış. Şu aşağı doğru gidiyor. Yıkılmış tabi. Biz sanırım şu yukarıdan gideceğiz. Gerçekten bu kadar güzel olacağını beklemedim. Arkeolojik alanı iyi yani, fena değil. Zaten buradan başka da bir şey yok. Eğer trekking seviyorsanız, yürüyüşü vesaire seviyorsanız burası sizin için uygun olabilir yani. Ama bana kalırsa e, Marcahuasi buradan daha da kat kat ve güzel. Çünkü Marcahuasi'de görüp keşfedeceğimiz birçok alan mevcut. Hatta kanalımda da videosu var, izlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Hatta gidebilirsem ikinci kez daha gidip video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ilki biraz acemiye, acemi, acemiliğe geldi. Yağmur vesaire yağıyordu, tam keşfedemedim, yolları vesaire kaybetmiştik. İkinci de gidip daha da detaylı size çekip göstermek istiyorum. İçeri bayağı gidiyor ve bayağı da sağlam. Şöyle kameraya yansıyordur herhalde. Bayağı büyük bir alan. Tabii içeri girerim girmese de biraz korkuyorum yani. Yapılar çok eski olduğu için yıkılabilir. O yüzden riske atmayalım. Vallahi kafama göre gidiyorum. Bakın şurada bir tünel buldum. Wow. Koridor gibi bir şeymiş. Galiba o zamanlardan buradan aşağı doğru gidiyorlardı. Bayağı iyi oldu yani. Tek başıma gezmem. Bakın şurada da bir tünel gibi bir şey var. İçeride bir şey yok ama nereye doğru gidiyor bilmiyorum. Giriş kısımları çok dar yani. Nasıl giriyorlardı, ne ediyorlardı anlamadım ya. Bakın şu farklı bir yapı içeri doğru da gidiyor. Tabii sanırım pek sağlam değil. dört numaralı yapı. Şurada ne farklı farklı yapılar var. Burada ne varmış? Sanırım yine mezarlık gibi insan kemikleri var. Şurada da yine sanırım tandır tarzı gibi bir şey. Sanırım dönüp dolaştım yine aynı başa geldiğim gibi. Bakın. Lan kuş korkuttu beni ya. <laughs> Şurada yine farklı bir yapı var. Bir de aşağı doğru gidiyor. Siz de görürsünüz. O kadar dar yerden nasıl giriyorlardı ediyorlardı. Anlamadım yani. Ne değişik insanlar. Şurada da farklı yapılar var. İlginç bir yer.
Şimdi bitirdim sanırım burayı da. Diyeceğim de bakalım daha da bir şeyle karşılayacak mıyız? Şurası neymiş? Sanırım tandır gibi bir yer diyeceğim. İnsan kemikleri vesaire var. Şöyle dokunsam bir şey olur mu acaba? Oo. Şöyle görüyorsunuz. O zamanlardan kalma galiba. Şu arkada toprağı hala gömülü. Neyse zarar vermeyelim. Gerçekten insanın içini ürpertiyor. <laughs> Bir yandan da korkutucu. Aynen dediğim gibi başa döndük dolaştık geldik. Tur bitti. Geri döndük fakat kan ter içinde kaldım. Şu halimi görüyorsunuz. Her yerim su oldu. Bu kadar yorucu olacağını bilseydim inanın ki hiç gelmezdim. Eğer yürüyüşü, trekkingi falan vesaire seviyorsunuz, vücut kondisyonu ise belki sizin için iyi olabilir ama yine de pek sanmıyorum yani. Buraya geleceğime tekrar Marques'e istedim. Benim için daha iyi olurdu. Daha az yorucu ve daha az maliyetli. Ben şunu da söyleyeyim. Eğer buraya turuyla gelmek istemiyorsanız Lima'dan Huaral'a otobüs bilet fiyatları on solesmiş. Huaral'dan da buraya otuz solesmiş, yani tek yön bileti. Ee, tursuz gelen kişilerle konuştum, böyle dediler. Otel fiyatı, fiyatı da otuz soles olduğunu söylediler. Pek inanmadım ama yine de siz bilirsiniz. Turla da olsa tursuz da olsa bana kalırsa hiç gelinmez. Yine elimden geldiğince sizlere gösterip tanıtmaya çalıştım. Ha, benim için iki gün iyiydi. Temiz havada. Arkeolojik alanı keşfettik. Yıldızları vesaire gördük. Fena değildi. Ama dediğim gibi çok çok yorucu. Daha da fazla konuşmak istemiyorum. Bayağı yoruldum. Gidip bir şeyler yiyip tekrar Lima'ya dönmek istiyorum bir an önce. Umarım da hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse de gerçekten bana bu yolculukta destek verirseniz çok çok sevinirim. Videomu beğenip, yorum yazıp ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizlerin destekleri benim için çok çok önemli. Siz de görürsünüz. Bazen videolarımı çok zor şartlarda çekiyorum. Sizlerin desteklerinizi görmek bana çok büyük bir moral motivasyon veriyor. Daha çok gezip keşfedeceğimiz yerler var. Şimdiden de her birinize teşekkür ederim tüm destekleriniz için. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hermoso río Mantaro, que sabes de este amor, sabes que te amo con pasión, parque de la Constitución, testigo de nuestro amor, sabes que te amo por siempre.